Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, sadıkul va'dül emin. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. İstanbul'un fetih yıl dönümünde Rabbim bir daha İstanbul'u fethetme mecburiyetinde bırakmasın dileğiyle cümle şehitlerimizin ruhunu şad, gazilerimizden ahirete intikal edenlerin makamını cennet, yaşayan gazilerimize de Rabbim sıhhat, selamet, afiyet nasip eylesin inşallah. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura thumme yuzahul ceza'el evfâ. İslam dini nedir? İslam dininin de çalışmanın amacı nedir? İslam dini garip olma dini midir? İslam dini fakir olma dini midir? İslam dini güçlü olma dini midir? İslam dini dirayetli olma dini midir? İslam dini çalışma dini midir? İslam dini yatma dini midir? Rabbim cümle Müslümanları çalışan, güçlü, iradeli kullar olmaya nasip eylesin inşallah. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, insan ancak çalıştığına erişir. Bir insan, bir millet, bir Müslüman devlet, bir İslam-ı alem güçlü olduğu kadar vardır diyor. Çalıştığı kadar vardır. Geliştiği kadar vardır. Okuduğu kadar vardır. Var olduğu kadar da nedir? Söz sahibidir. Rabbim İslam devletlerine uyanmayı nasip eylesin. Söz sahibi olmayı nasip eylesin. Onun çalışması şüphesiz diyor görülecektir. Allahu Teala bir insanın, bir devletin, bir milletin, bir ailenin çalışmasını diyor görür. Ona göre ne yapar? Ona zafer nasip eyler. Rabbim İslam devletlerine zafer nasip eylesin. Sonra da onun karşılığını eksiksiz verir diyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Kelamullah dediği, Allah'ın sözü denilen bu yüce kitapta Müslümanları uyarırken diyor ki Allahu Teala bir insana, bir millete ancak çalıştığının karşılığını verir.
O zaman İslam dininin temeli nedir? Eğitim, çalışmak, güçlü olmak. Rabbim cümle Müslümanlara da nasip ve müyesser eylesin. İnsan oğlu ki değişik ihtiyaçlarını karşılamak için mal varlığını ve insanın dünyadaki gücünü sürdürmesi nedir? Mecburdur, zorundadır. O yüzdendir ki bir insanın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "İ'mel li dünyake keenneke ta'işu ebeden ve'mel li ahiretike keenneke temutu gaden" diyor. Dünyan için hiç ölmeyecekmiş gibi çalış diyor. <clears throat> Hani biz kime tabiiz diyoruz? Ati'ullaha ve ati'ur Resul. Allah ve Resulüne tabiiz. Allah ve Resulüne tabiiz diyen bir millet Allah ve Resulünün cümle emirlerine tabi midir değil midir? Tabidir. O zaman Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Resulü Kibriya Efendimiz de sünnet-i seniyelerinde, hadisi şeriflerinde bize emrettiği olay çalışmak mı? Çalışmak. E bugün dünya İslam alemine baktığımız zaman, dünya Müslüman alemine baktığımız zaman ne yazık ki karşımızda çalışmayan, gayret göstermeyen, üretmeyen, tamamen aklını kendisine Kur'an'dan ve sünnetten uzak kafasında yapıştırdığı bir İslam'ı yaşar durumda mı değil mi? Yaşar durumda. Bakın Kur'an, Kur'an olsaydı Açe diye bir devlet, Açe, Açeler ikinci Selim zamanında kurulmuş, bin dokuz yüzlü yıllarda yıkılmış. Bu Açe denilen devlete baktığımız zaman Endonezya'nın yanında kurulan bir devlet. Devlete baktığımız zaman çalıştığı dönemlerde dünya siyasetine hakim ama çalışmayı bırakıp kendi içerisinde cemiyetlere bölündükten sonra batan bir devleti görüyoruz. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle dünyan için hiç ölmeyecekmiş gibi çalış. Ama biz ne yaptık? Kendimize bir din ayarladık. Dedik ki İslam dini garip olma dinidir. Bir tane de hikaye uydurduk. Dedik ki adam ölmüş, hesap sormuşlar. Bir ipin, bir urganın hesabını verememiş dedik. Bunu kürsüden de anlattık. Biz anlatırken biz ağladık. Ne yazık ki cemaat de bizle beraber ağladı. Bir tanesi de kalkıp demedi ki hocam hesap günü gelmemiş, mizan kurulmamış, kimse gidip gelmemiş, kim gitmiş de bir urganın ipinin hesabını verememiş. Bakın, Müslümanları uyutmak için, garip düşürmek için, fakir düşürmek için uydurulmuş bir hikaye. Rabbim uyananlardan olmayı nasip eylesin. Dün genç bir kardeşimiz gelmiş, diyor ki hocam diyor, tanıyorum aile olarak Ankara'nın elit, ekonomi durumu yüksek ailelerinden birinin evladı. Rabbim cümlemizin evladının acısını göstermesin. Hocam diyor, biz cehennemliyiz diyor. Niye dedim? İslam dini diyor fakir dinidir diyor. Garip dinidir diyor. Nereden çıkardın diyorum. Hep öyle anlatılır da diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan da öteye geçelim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allahu Teala'nın emirlerinin içerisinde yatın da garip kalın, fakir kalın diye bir ayet var mı yok mu? Yok. Ama infak edin, ama yardım edin, ama çalışın, ama güçlenin, ama cuma namazında Allahu Teala'nın emrettiği şeylerden biri nedir? Ticaret yapın. Yani İslam dinini <clears throat> hem çalışın kazanın, hem ticari yollarla ne yapın? Anlatın kazanın. Diyor ki, hocam diyor, peygamber diyor fakir bir aileymiş. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bak dedim. Dedesi kim? Abdülmuttalip. Bu adam kim? Mekke şehir devletinin sahibi. Bir anda yüz deveyi kesecek güçte olan bir adam. <clears throat> Bir diğeri kim? Hazreti Ayşe annemiz. Kervanların sahibi. Yani günümüz literatüründe holdingin sahibi.
Kayınpederi kim? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anh. Baktığın zaman yine aynı kervanların. Amcalarına baktığın zaman yine aynı kervanların. Damatlarına baktığın zaman yine aynı kervanların sahibi. Ama Peygamberimizin uyguladığı bir şey var. Nedir? İsraf değil, çalıştırdığının hakkını götürmek değil, bütün her şeyi Allah yolunda İslam devleti kalkınsın diye çalışıp harcamaktır. Rabbim cümlemize böyle bir imanı nasip eylesin.
Amin.
Bir diğeri baktığın zaman bize otuz iki farzı anlatırken beş şey anlattılar. İslam'ın şartları. Yani imana girdikten sonra teslim olmanın, teslimiyet kapısında girmenin beş şartı. Bunlardan bir tanesi ne? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İllallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Bunun dışındakilere namaz, oruç, hac, zekat baktığımız zaman hepsi insan oğlunun neyine dayanır? Gücüne, Müslümanın gücüne. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığın zaman وَالَّذ۪ينَ يُجَاهِدُونَ اِنَّ الَّذ۪ينَ يُجَاهِدُونَ cihat, cihat, cihat diye ayetler geçer. Cihat neyle yapılır? Önce nefisle, evlatla, malla. Peki böyle bir Kur'an-ı Azimüşşan'a sahip, böyle bir imanı anlatan din Müslümana yat da garip ol der mi demez mi? Demez. Bakın ben de genç kardeşime dedim ki sana garibanlığı anlatan adamın altındaki arabaya bak, İslam garibanlık mı değil midir? Sana söyler. Demek ki bizim İslam dini nedir? Çalışma, eğitim. Çalışma, eğitim. Çalışma, eğitim. Rabbim cümle evlatlarımızın imanını kamil eylesin.
Amin.
Dünyada da karşısına hayırlı nasipler, helalinden kazançlar nasip eylesin.
Amin.
Hadisin devamında diyor ki, ahiretin içinde yarın ölecekmiş gibi çalış. Yani o kazandığın dünya malına ne yapma? Tapma. Kazanmak farklıdır, tapmak farklıdır. Malı güçlenmek farklı, Allah yolunda hayır yapmak farklıdır. Mala tapıp malın uğruna imandan vazgeçmek farklıdır. Rabbim vazgeçenlerden olmayı eylemesin inşallah.
Amin.
Yine Hazreti Ali radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle Ali ilmin kapısıdır diyor. İlmin kapısı. Her şeyin bir kıymeti vardır diyor. Kişinin kıymeti ise güzel yaptığı şeylerdir. O zaman bir Müslümanın en güzel yaptığı şey gariban insanların elinden tutmak, İslam'ın sancağını dalgalandırmak mıdır, değil midir? İslam'ın sancağını dalgalandırmaktır. Kimden isterse iste esirirsin diyor. Bak, kimden istersen iste. İsteyen adam esir adamdır diyor. O zaman İslam dini isteme dini midir? Değildir. Ne dinidir? İsteyene verme dinidir. İsteme dini değildir. Bugün bizim İspanya'ya, önce Filistin'e ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Uygur'a dua ediyoruz. Yani cümle gariban Müslümanlara yardım eylesin Rabbim inşallah. Ama baktığımız zaman biz kıblegahımıza, İstanbul'un bugün fetih yıl dönümü. Rabbim İstanbul'a sahip çıkmayı nasip eylesin.
Amin.
Baktığımız zaman biz Filistin'e dua ediyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor. İslam ümmetinin sesi çıkmıyor. Üç beş gariban ellerini açıp dua etmekten başka bir şey yok. Geçmiş İspanya'ya baktığımız zaman Endülüs devleti, İslam devletiydi. İspanya'yı Batılı aldığı zaman şehzadeler batıda esirdi. Ve o zaman ki İslam devletlerinin de İspanya'nın gidişine ne yapamadı? Sesi çıkamadı. Aynı gün bugün bütün Müslüman devletleri zayıf mı zayıf? Teknolojisiz mi teknolojisiz? Eğitimden uzak mı eğitimden uzak? Çalışmadan uzak mı çalışmadan uzak? Aziz Allah, tekniği, teknolojisi, üretimi var mı? Yok. E, eziyorlar, susuyoruz. Sesimiz çıkamıyor. Vurup yıkıyorlar, sadece dua ediyoruz. Ama Allahu Teala bize duayı nerede öğretti? Kur'an-ı Kerim'de. Neyi öğretti? Düşmanının silahının üzerinde silahlan dedi bak. Düşman ne de silahlanmış? Eğitimde. Ne de silahlanmış? Teknolojide. Ne de silahlanmış? Teknikte. Ne de silahlanmış? Maddi güçte. E bunlar yoksa Batı İslam alemini ezer mi ezmez mi?
Ezer. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine İslam alemine uyanmayı nasip eylesin. Yatmadan kalkıp çalışmayı nasip eylesin. İlimle, teknikle, teknolojiyle, üretimle, ekonomiyle güçlenmeyi nasip eylesin. Rabbim şu İslam sancaklarını, şu İslam ezanını, şu İslam bayrağını, şu İslam toprağını dünyaya hakim kılmayı bizim evlatlarımıza nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.
Eşhedü enne Muhammed.